Basına ve kamuoyuna. 90'lı yıllarda köyünden, mezrasından, sokağından, evinden alınan, gözaltında kaybedilen ve katledilen onlarca insandan sadece birisiydi. 35 yaşındaki 5 çocuk babası Mirze Ateş. Mirze, Kulp'un Inkaya köyünde yaşıyordu. Köyünün güvenlik güçleri tarafından yakılması üzerine ailesiyle birlikte Konuklu köyüne bağlı Sadıka mezrasına göç etti. Göç etmelerinin üzerinden 3 ay kadar geçmişti ki bölgede operasyona çıkan asker ve korucular civar köylere baskı düzenledi ve çok sayıda köylüyü gözaltına aldı. Elleri kelepçelenen, başına torba geçirilen köylüler birbirlerine halatla bağlandı. 18 Mart 1994 tarihinde gerçekleşen bu baskınlardan biri de Ateş ailesinin evine yapıldı. Gece yarısından sonra yapılan baskında önce Mirza Ateş'in evi ateşe verildi. Ardından Mirza Ateş asker ve korucular tarafından gözaltına alındı. Elleri kelepçelenen, başına torba geçirilen Mirza Ateş, aynı durumdaki Kuddusi Adıgüzel ve diğer köylülerle birbirlerine halatla bağlandı. Olaydan bir ay sonra Mirza Ateş'in kardeşi Eşref Ateş de gözaltına alındı. Eşref Ateş, Diyarbakır Jandarma Alay Komutanlığı'nda gözaltında tutulurken kardeşiyle aynı tarihte gözaltına alınan akrabaları Kuddusi Adıgüzel ile karşılaştı ve ondan kardeşi Mirza Ateş'in de aynı yerde olduğunu öğrendi. Gözaltına alınan köylüler aylarca gözaltında tutuldu ve ağır işkence gördü. DGM'ye çıkartılan bu insanlardan bazıları serbest bırakıldı. Bazıları tutuklandı. Gözaltına alındıkları reddedilen Mirza Ateş ve Kuddusi Adıgüzel'den ise bir daha haber alınamadı. Mirza Ateş'in gözaltına alındığına ve aylarca gözaltında tutulduğuna dair çok sayıda tanık olmasına rağmen ailesinin bütün girişimleri sonuçsuz kaldı. Etkin ve tarafsız bir soruşturma yürütülmedi. Mirza Ateş'in akıbeti karanlıkta bırakıldı. Failleri cezasızlıkla korundu. İnsan Hakları Derneği İzmir Şubesi olarak devletin geçmişle yüzleşmesi için sorumluluğunu ve olanları hatırlatmaya devam edeceğiz. Cezasızlık ve inkar bir hukuk haline gelmesin. Kayıplar bulunsun, kaybedenler yargılansın. İnsan Hakları Derneği İzmir Şubesi.